Walking Dead izliyorum. Onu da çok açıkçası severek izlemiyorum da. Mesela bu boşlukların evde şey var. Tele Dünya kanalları var. Orada House veriyorlar. House'u da ben normalde bitirdim, tekrar oturup izliyorum. House'u çok severim ben ya.
House bayağı iyi.
E yani değil mi reis?
Yani. Benim
Boşluğun interneti benim şu anda kullandığım yani internet Uydunet dört megabit upload'u var. Abi sen yep.
dört megabit upload'u mu var?
Bizim de işte tutarsak yeni evde öyle olacak.
Vay be. Oo.
Ya ondan sonra sen gör yayını. Sen gör DayZ'yi. Gör bakayım. Ver coşkuyu ondan sonra. Neden pinti, neden panda? Pandaları çok severim. Ben Çin'e gittim. İşi gücü bıraktım hayvanat bahçesine panda görmeye. Bak millet Çin Seddi'ne koşuyor, ben hayvanat bahçesine koşuyorum. O derece seviyorum kerataları ya. Pintilik yani pintilik normal hayatımda öyle pintiliğim falan yok. Hatta salağımdır. Cebimdeki paraya da sahip çıkamam. Ama iş internete geldiğinde ben bir oyuna beş dolardan fazla para vermem. Pintiliğim oradan geliyor arkadaşlar. Ben internette para harcamayı sevmiyorum. Mesela çok ciddiyim, siz bana abone oluyorsunuz ya, beş dolar. Hani en fazla beş dolar veririm ben de aboneliğe. altı dolar olsun şu abonelik, abone olmam. Psikolojik bir şey. Yapamıyorum yani. Ne? Ha. Kadıköy Boğa neresi bilmiyorum arkadaşlar. Daha o kadar tanımıyoruz ya. T- Tam dövme la. Kadıköy Boğa şey ya oğlum orada var ya tam. Neyse boşluk bana gösterecekmiş. Tamam. E, Twitter'dan et pintipanda et işareti var ya, onu yazıyorsun. Pintipanda yazıyorsun. Sonra mesajını yazıyorsun, o bana geliyor. Klasik kırmızı Mustang'im var. Tam nerede ya? Biz de ben de bileyim de kardeş ona göre. Masanın altına mı sakladın da benim Mustang'i, ne yaptın? Vallahi buradan bakınca göremiyoruz ama tam yerini söylersen abi gider alırım bak. Yalan yok. Başka.
Fener dışında hangi yabancı kulüp taraftarısın?
Futbol futbolda abi ben şey Türkiye'de Fener'i tut yani artık hani küçüklükten gelme bir şey olduğu için, yoksa zerre takip etmiyorum futbolu.
Twitter'dan
Türk futbolundan da nefret ederim.
hayaliniz.
Ama Avrupa'da şu anda kim oynuyor? Trabzon şeyde U E F A'da yanılmıyorsam Ş- Şampiyonlar Ligi'nde de Cimbom var. Ben Cimbom'u, Trabzon'u tutuyorum bu sene.
Ha.
Niye Panda Live kanalı var? Niye? Çünkü çok fazla oyun oynuyoruz arkadaşlar. Yani şu anda oynayamıyorum da yine oynamaya başlayacağım. Özellikle Counter, LoL, Dota gibi oyunlar. Onların hepsini ben kanala koyamam. Ama içinde de çok eğlenceli geyikler var. Hani boşa da gidemez. İşte ben o fazla videoları özellikle canlı yayında ve hatta işte sizlerle beraber oynayacağımız maçları oraya yerleştireceğim. Yerleştiriyorum da zaten de işte şu anda devam edemiyor tabii.
Twitter'da seni fasıla çağıran var, İzmir'e çağıran var falan.
Gameplay videoları ve canlı yayın yapmaya ne zaman karar verdin Gilhor? Ee, ilk olarak iki bin on birde, ha gameplay pardon. Canlı yayını zaten ben çok eskiden yapıyordum arkadaşlar. İşte Kuanarил'le biz StarCraft maçları sunuyorduk iki bin on birde. Kendimizi açıyorduk ama o zaman canlı yayın açtığında otuz kişi, hani kırk kişi.
Evet.
Ben ilk canlı yayın açtım, bir buçuk iki ay boyunca üç kişiye, dört kişiye, altı kişiye falan yayın yaptım. Böyle kendi aramızda muhabbet ediyorduk işte, atıyorum Yılmaz, Yusuf, Lost Ahmet, Rumble, ben, öyle beşimiz şey yapıyorduk, StarCraft oynuyorduk. Onlar diyordu abi şunu yap, bunu yap falan filan. Ben tamam diyordum, yapmaya çalışıyordum. Sonra StarCraft'ta bayağı bir üç dört ay durmadan yaptık değil mi Kua?
Biz oynadık da hani hem turnuva düzenledik, turnuva sunduk falan, bir de aynı zamanda oynadık da.
Uzun
Oynadıklarımız da vardı. Onları e, Arda Arda da var.
yani.
Arda ne zaman askerden geliyor bu arada?
Nisan'ın yirmi birinde Arda'yı almaya Kıbrıs'a gideceğim. Tarihi Nisan yirmi bir ya da yirmi iki, tam bilmiyorum. İşte o zamanlardan canlı yayın oluyordu. O şeye de, Let's Play videolarına da arkadaşlar ben Çerkezköy'e gittim iş için. Orada çalıştım. Çerkezköy'de de hayat pek parlak değil tabi. Yani biraz bayağı efsane, inanılmaz derecede sıkıcı. Herkes evli, herkes çoluk çocuk yapmış. Orada böyle yirmi üçünde yirmi dördünde herkesi evlendirmişler. Öyle yani, çok sıkıcıydı. Ne yapayım? Hayat yok, bir şey yok. Ben de oyun oynamaya başladım. Sonra zaten hani oynuyorum, bari kaydedip yayınlayayım dedim. Derken Mücop bir patladı, sen bir patla. Olaylar, olaylar. Canlı yayın kodunu mu nereden alıyorum? Stream kodu, ha onu şey yapacaksınız. Dashboard gösterge paneline geliyorsun kendi kanalında. En sonda stream key var. O. Yuri Boyka'ya herkes çok benzetiyor. Acaba ben de baktım, tamam kaslı maslı böyle yani yalvaç sağlam bir çocuk, eyvallah. İyi yani, olur tamam, Yuri Boyka iyidir. Çünkü çok ciddiyim yani, yüzün üzerinde falan benzettiler Yuri Boyka'ya.
Evet. Bayağı benziyor.
Bıy- bıyıklı kod. İşte hafta sonu yapacaklarımızdan biri de o. Niye diyeceksiniz hafta sonu? İşte hafta içi zor oluyor arkadaşlar. Yani koşuşturmacı, çünkü sonuçta bir iş var. Hani bir tarafta bir işiniz var ama bir tarafta da videon var. İşte yani Pintipanda var, diğer tarafta da videon var. Canlı yayın olacak, o olacak, bu olacak. Nefes alabildiğim tek yer hafta sonu. İşte tüm o yüzden yenilikleri, güncellemeleri, şunları bunları hafta sonu yapıyorum. M M O R P G kim sormuş? Rikani dostum, çok yaşlıyım, oynayamıyorum ya. Eskiden olsa oynardım ama beni çok yoruyor ya. Bayağı yoruyor, hakikaten yoruyor. Artık o raid yap, bilmem level kas, onu yap, görev yap, şunu yap, balık tut falan. Hiç kaldıramıyorum ya.
Dün ocak başına gitmişsin, beraber fasıla gidelim. <laughs> Eyvallah. Elvan Dalton, Death Note hayranı olduğum için yeni proje geliyor. Onu burada linkler yasaklanıyor da bana Twitter'dan at Elvan. Emekçinin günlüğü gelecek. Güzel, var bir şeyim. Çok çirkinsin, keşke ölsen. Onlar çok iyi. Çok cahilsin, keşke ölsen. Ayşe ne demiş?
Tamam canım uzatma falan.
Ha, tamam canım. Hı hı. Tamam çok. Elimle konuş. Ayşe ne demiş? Multiplayer'e ne zaman katıldın? İki hafta falan oldu yani. İki hafta, on gün. On gün iki hafta. Daha taze yani. Taze gelinim. Annem baban yayınlarını izliyorlar mı? Babamın ne halt ettiği umurumda değil de annem izlemiyor. Ama izlemesini isterdim. Çünkü anneme bir türlü anlatamadım. Kadın diyor ki oğlum ya S S K'lı bir iş bul artık yeter ne bu halin falan. Anne diyorum ya insanlar beni seviyor. Videolar yapıyoruz. Bir gün gerçekten para kazanacağım. Şu olacak bak. E, şu işte ne bileyim. Biraz sık dişini üç ay sonra olacak, beş ay sonra olacak. Kanal gerçekten büyümeye başladı. İşte görüyorsunuz siz destek veriyorsunuz. Sayenizde hakikaten para da kazanmaya başlayacağım. Ama anamı bir türlü inandıramadım. Bana herkes inandı, bir tek anam inanmadı ya. Yalnız denk geldi de şu yayını izliyorsa sıçtık var ya. Neyse. O, o son dediklerimi aramızda kalsın. Bunu YouTube'a koymasam mı la bu tarafı? Neyse. Yabancı rap. Yabancı rap. Eminem'i dinlerdim eskiden. Lose yourself in the music the moment you... Ama işte onlar size geliyor mu bilmiyorum.
Hakikaten ne günler.
C S G O. Seyircilerle C S G O. Öyle bir çılgınlık yapalım tamam. Ama sonlara doğru yapalım. Biraz daha sohbet edelim. Hani ondan sonra bir yapalım. Don't Starve'ın D L C'si. Ben hiçbir alt anlamadım ki o D L C'den. Yani o videodan. Anahtar çekilişi, anahtar çekilişi subscriber'ları olacak. Online olup olmamanız önemli değil. Ben subscriber'ları bir listeye alacağım. Kaç tane? Yanılmıyorsam şu anda, e, yetmişe yakın subscriber'ımız var. Gerçi bunların onu şey Bloody, öbür onu Eren, Eren'di değil mi? Yani bir, bir de Sergen var. Zaten otuzu onlar. Bakalım. Kısmet. Hangi ülkelere gittim? Gürcistan.
Hmm, bu güzel bir soru bak. Bunun cevabını ben de bilmiyorum.
Gürcistan'a gittim arkadaşlar iş için. Çin'e gittim.
Bir, iki,
Çin'e gittim iş için. Ee, Danimarka'ya gittim iş için.
üç.
Fransa'ya gittim iş değil. O ailevi bir şey için.
O kadar.
<laughs> Şu an daha ilgi çekti yalnız Fransa ailevi için. Bizim amcamlar, amcamlar Fransa'da kont muydu?
Ailevi. Aynen amcamlar ama
Neydi abi Fransa'da?
ya bizim şimdi nasıl anlatsam eee, falan. Yok yok yani.
Bordo şaraplarında.
O hani iş için değil ama tatil de değil. Hani ailevi bir birini görmem gerekti. Öyle hani. Gitmiş de sayılmam aslında yani. Gittim gördüm geldim gibi oldu. Ama Çin çok güzel ve çok ucuz.
Hı.
Acayip ucuz. Öyle böyle değil. Taksiye biniyorsun var ya, İstanbulluysan Taksim'den Beylikdüzü'nü düşün. Ankaralıysan Kızılay'dan eee, Batı kenti falan düşün. Bayağı Ostim yolundan düşün. Şimdi onu düşündün mü? O yoldan git. Sonra geri gel. Sonra bir daha git. dört lira para veriyorsun. Küfür gibi, şaka gibi. Olacak iş değil. Manisa'da yaşıyorum. Tatil İstanbul'a gelip ziyaret edebiliyor muyuz? Yani multiplayer ofisine yolunuz düşerse tabii ki eder, edebilirsiniz. Ben kapıyı açarım da onu şimdi ben ben kendim söz veremem.
Aman tanrım.
Çünkü dükkan tamam biz çalışıyoruz da dükkan benim değil. Hani biraz zaman verin, biraz daha şey olalım. Aa diyeyim. Verin bakayım şu dükkanın anahtarını. O zaman bakarız. Ama şimdi sakın ha. Don't Starve Save, Don't Starve Save. Kaç dil biliyorum Don't Starve Save. Kaç dil biliyorum Don't Starve Save.
Hmm.
Kaç dil? Kaç dil? Don't Starve Save. Tamam. Onu bak Don't Starve Save deyince ben kilitleniyorum. Kaç dil biliyorum? İki dil arkadaşlar. Türkçe, İngilizce dahası yok. İngilizce biliyorum sadece. Ama çok güzel atarım her dilde. Mesela ona kadar saymayı bilirim. İtalyanca biliyorsunuz.
Rusça sallasana lütfen.
Hmm, Naprovetashınızı. Davay. <laughs> العربية والخاتم والمقدمات المقدرات المقيدة. Yalla yalla. Ünü'de hangi bölüm? Uluslararası İlişkiler. International Relations. Foreign Affairs. Beylikdüzü'ne bekliyorum. Yemezler. Ben Beylikdüzü'ne gittim. Geri gelemiyorsun. dört saat yol ne ya? Git gel dört saat abi. Sen gel Taksim'e.
Ben, ben
<laughs>
Beylikdüzü çok kötü. Yani çok kötü değil de çok uzak bir yer.
Çok, çok uzak abi. Beylikdüzü ayrı bir dünya. Yani aynen şehrin dışında şehir.
Bayağı İstanbul'dan çıktık falan triplerine girmiştik.
Emir Cat Lady serisini yaptık abi. Onu şeyde internette ulaşın. Pintipanda Cat Lady diye arat. Tüm videolara çıkacak. Çünkü ben kendim tagledim oradan biliyorum. Hargrete. <laughs> Fuck you. Hausgeräte. Dishonored. Abi nasıl kırıldın? Alp Buğra az evvel Dishonored'da oynayacağız dedik ya. Hediye geldi dedik. Bilgisayarım gelsin oynayacağım dedim. Pintipanda abi ne işte çalışıyorsun? Şu anda multiplayer'dayım arkadaşlar. Biliyorsunuz multiplayer'ı yayınlarını da yapıyoruz. C N N Türk'te de var. Ee, orada şimdi nasıl anlatayım? Multiplayer Live var ya canlı yayın. Onun genel direktörlüğü diyeyim. Yani orayı daha güzelleştirmek, daha çok insana izletmek, daha iyi içerik ve daha iyi yayıncılar bulmak şu anda benim görevim. Özetle.
Bir dakika bir dakika.
Ich möchte ein köfte. Buyur abi.
Multiplayer'a yeni yayıncılar bulmak mı senin görevin dedin?
Hı.
Hmm, okey.
Tabii canım, yeri geldiğinde yani bu iş daha da burada durmayacak. Çok şeyler olup biter arkadaşlar. Daha büyüyecek, edecek. Evcil hayvanın ol...
Multiplayer, Multiplayer'ın düzenlediği turnuvalar var mı?
Hı.
Yoksa düzenlenen turnuvaları mı sunuyor?
Ya onun detayını şu anda bilmiyorum abi. Hani benim zamanımda bir şey olmadı.
Anladım.
Ee, evcil hayvanım var mı? Kedim vardı. on iki sene bizde kaldı ama çok güzel kediydi. Böyle İran ve Himalaya diyorlar. Kırma bir kedi. Bir tüy vardı böyle on iki on üç santim kedinin tüyü vardı düşün. Bir tüy yumağı geziyordu, simsiyah sapsarı gözler. Öyle. Burada da evimizde var, gösterebilirsin bak. Getir. Burada da var bir tane. Evet. E, mouse'u da ver bari Counter oynasın. Allah. <laughs>
<laughs> Multiplayer.
Evet, başka. Ba- Şimdi Taytay'cım öyle bir şey demiş ki babanla sorunun ne? Özel değilse. Ya bunun özel olmama ihtimali var mı? <laughs> Babanla sorunun ne? Özel değilse cevapla yani. Boşluk gösterdi kediyi. yetmiş abone çarpı beş üç yüz elli, bu parayla P C'ni mi geliştireceksin, oyun mu alacaksın? Güzel soru Ozi. Her ikisini de yapacağım ama hani aramızda yalan olmasın. Önce şu ev tutacağız ya, o eve mesela güzel bir bilgisayar masam olsun. Ne bileyim güzel bir koltuğum olsun ki şu, şu yayını yaparken ya da video çekerken ya da oturup şu muhabbeti yaparken rahat edeyim. Yani tamamen o işin pinti, pintipanda tarafına kullanacağım. Ha arada belki pizza mizza da yerim. Yani sonuçta aç, açta kalmayız. Bu
Sergen Topal bu arada bir daha abone oldu.
bakın Sergen ve Bloody arkadaşlar. <laughs> Sonra aç kalırsanız ben size adresi vereceğim. Sizin bayağı şey oldu artık, kafa kafaya mücadele oldu böyle. Özel her şeyi geçip size ayrı bir liste sunacağım ben zaten. Tekrar teşekkür ediyorum bu arada ikinize de. Ankara'da buluşma yaz tatilinde. Olabilir ha. Yani biz de Ankara'da işte hoca kedi falan filan toplandığımızda olabilir. Abi adresi versene. Hmm, başka? Boşluğun elleri, Allah Allah arkadaş. Bir örnek vereceğim. <laughs> Ben, bak ben de kilitlendim bakıyorum ya. Ne bileyim lan, bildiğin el. Ama senin getir bakayım elini.
Demin kedi kediyi verirken gözüktü ya.
Boşluğun elleri.
Bir huzur var. Şu anda bir huzur var, anlatamam ya size. Çok fena.
Aa, o zaman ben bir soru sorayım. Hafta sonu canlı yayın yapacak mısın?
Buyur abi. Hafta sonu multiplayer'dayız abi.
Heh, Pazar günü multiplayer yayının var.
Bizim tabii. Pinti Panda yayınları.
Ee, önümüzdeki salı, pardon, önümüzdeki salıda Don't Starve var değil mi?
Hı, evet. Salı günleri Don't Starve olacak. Perşembe günleri yani ya işte Stanley gibi bir oyun olur ya da ne bileyim böyle hep beraber atmosferi yüksek oturup böyle film gibi kitleneceğimiz bir oyun olur. O olacak. Skyrim tutmadı. Bunu denedik. Olmadı, kısmet. Artık önümüzdeki oyunlara bakacağız. Abi çocuk gibisin diye değil, kızlar bıyığını beğenmiyor. Sakın kesme, erkekler seviyor. Bunu her yazdığımda tam yorumlara bakarken kafanı <laughs> kameraya çeviriyorsun, gıcık oldum.
<laughs>
Yani şimdi kızlar sevmiyor, erkekler seviyor, kesmeyeyim. Yani ben kızın erkeğine bakmıyorum da siz yani genelde o Pintipanda izleyicisi hani bıyığı sevdiği için o duracak, merak etmeyin. Kızlar da sevmiyorsa sevmesin. Çok hastaydım ben onlara. Kızlar, kızlar şaka yaptım bu arada.
Yalnız ben şeye takıldım. Erkekler bıyıklı erkeklerden mi hoşlanır yani buradan öyle bir anlam mı çıkıyor?
<laughs> Ah, şu anda titreme geldi abi. Ay. Bilmiyorum ama o cümleden o cümleden o çıkabiliyor, evet orası öyle.
<laughs> Ne bileyim. Evet.
Ishizaki'nin ruhunun hatırına bir Tsubasa. Tsubasa? Tsubasa? Dahil. Bilmeyenler için arkadaşlar Tsubasa bin dokuz yüz doksanlarda Türkiye gençliğini futbola yönlendiren bir çizgi filmdi. Bir de Ishizaki vardı, Allah belasını vermesin, kazma.
Evet.
Defanstaki Ishizaki. Onun dublajında kim yaptıysa yani adamı gerçek hayatta görsem döverim, akrabam olsa selamı sabaha keserim. O nasıl bir ses tonudur?
Sahanın yuvarlaklığı konusunda ne diyorsun? Tsubasa.
Ha evet evet, bir de o var. Japon anime anime olduğu için o e, futbol sahası şöyle düz değil, yuvarlak. Mesela Tsubasa koşmaya başlıyor. Dünya dönüyor. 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 Tsubasa koşuyor koşuyor. Yaklaşık iki buçuk dakika falan koşuyor. Orta sahaya ulaştı, ulaşamadı hani. Öyle kolay değil tabii sürekli koşmak. Elder Scrolls oynayabilir misiniz? Şu anda oynayamayız. Elder Scrolls'da şey var arkadaşlar. Yasak var. Adam diyor ki oynarsın beş dakika. Daha fazla oynatırsan cezayı çakarım diyor. Yani oynarız, ondan sonra biri art niyetli çıkar şikayet eder. Zaten ben o riske girmem de güm uçarsın. Beni evlatlık edinir misin Mert Bey? Kardeşim vallahi kendime bakacak durumum yok. Yani hani evlatlık edinir misin dediğin adam, ben boşunun evinde şu anda ben evlatlığım yanaşma olarak yaşıyorum burada. Ya bu yayın bittiğinde siz sanıyor musunuz ki ben yayılacağım? Oh ulan ne güzel de yayın oldu diyeceğim. Bulaşık bekliyor kardeşim. O bulaşıkları kim yıkayacak? Oradan balkona geçeceğim ben daha. Havalandırıp masanın tozlarını alacağım.
Boşluk kaç yaşında diye bir tweet, tweet var.
O boşlukla ilgili bilgileri yani hayır, siz sorabilir sorabilirsiniz de ben cevap veremem.
Tamam, gözükmüyor ama.
Şimdi o adamın kendi özeli. Belki anlatmak ister, belki anlatmak istemez. O yayını açtığında ona sorun ama. Başka? Mario diğer YouTube kanallarından en çok hangisini en çok takip ettiğin, en çok. En çok kafa üç düşünsem herhalde Beril Sabri Evoy olurdu. Evli bir oyuncu. En çok takip ettiğim, hani videolarına denk geldiğim, izlediğim. Ama hepsini takip ediyorum.
Bu. Yeni abone. Hemen bakıyorum.
Omar Omar P hoş geldin abi.
B. Omar B.
Hoş geldin aramıza. Sen de çeteye hoş geldin. Bayağı çete olduk ya. Tsubasa futbola yönlendirmedi. Dünyanın yuvarlak olduğunu da ilk oradan gördük. Eyvallah Levent. Hah bak çok güzel. Glob yetmiş yedi yetmiş dört yetmiş yedi. Tuna abi sence oyun için önce grafik mi, hikaye mi, oynanış mı? Sıralamayı ben şöyle yapayım. Hani atmosferi de hikayeye dahil ediyorum. Hikaye birinci sıradadır her zaman arkadaşlar. O oyunun atmosferi olacak. Yoksa Cat Lady'yi oynamazdık biz. Oynanış ikinci sırada. Hani rahat oynayacak ve oyunu hani kafanda yapmak istediklerini oyuna çok rahat aktaracaksın. Grafik dediğin hikaye, ben oyunların yüzde doksanını kasıtlı olarak düşürüyorum. Yani grafiklerini düşün- düşürüyorum dikkatim dağılmasın diye. Jahrein soru işareti. Jahrein'i biliyoruz yani, izliyoruz adamı. Yani canlı yayında o şey Ratlotolarında videolar videolar zaten çok fazla çekmiyor. Canlı yayın ağırlıklı gidiyor. İzliyorum ama Jahrein'i. Emin olun Minecraft kanalları dışındaki tüm kanalları büyüklü küçüklü yani izliyorum.
Hı.
Cat Mario yok. Jahrein övüyor. Eyvallah. Allah razı olsun. Yani Jahrein'i zaten herkes biliyor. Bir, bir gün onunla da yolumuz kesişecek. Hatta Burak Necat demişti de hani bir şeyler yapalım diye. Tamam demiştim ama ondan sonra buraya geldim işte. Kojiro Hyuga. Tsubasa?
Alan Wake'e devam edecek misin?
Tabii canım. O Alan Wake yani şey. Ben e, bunu çok söylüyorum ama ilk defa gelenler bilmeyebilir. Ben arkadaşlar başladığım hiçbir seriyi bitirmeden bırakmam. Ha bir yıl sürebiliyor mesela.
Hmm.
Benim bir Adam Jensen bir Deus Ex Human Revolution var. iki bin on birde başladı, iki bin on üçte bitti. İki senede bitti oyun mesela. Ama bitti. Bitiririm yani. Eyvallah Friction. Minecraft sistemin... Minecraft oynamak istemiyorum ya. Dedim ya zaten yeterince survival oyunu oynuyoruz. iPhone Edo'yu takip ediyor musun? Yani bir aralar ediyordum da artık uzaklaştım hani iPhone'da şeyim kalmadığı için. Ama bir e, G T A videoları vardı, o güzeldi. En sevdiğim